Evet arkadaşlar, bugün 25 Ekim 2020. Hatırladığınız ölçüde biliyorsunuz 2016'nın 25 Ekim'inde bir şeye dikkat çekmiştim. 15 Temmuz'dan sonra, 2016'dan sonra yurt dışından FETÖ ile bağlantılı olarak merkeze bazı kişilerin isimleri gönderildiydi. Bunu kimler yaptı? Diplomatlara yaptırttılar. Ben burada Finlandiya'da gönderilen kişiler bana gelip söyleyince, yani FETÖ örgütünün yurt dışında belli kişileri var. Bunlar zaten irtibatlı olmadıklarını söylemiyorlar. Ama burada dernekler vardı. Bazı derneklere kişi bulamadıkları zaman adamın rızası olmadan da bazılarının boş kağıda imza almışlar. Onları gidip doldurup dernek yöneticisi olarak bildirmişler. Yani bu kişileri merkeze elçilik göndermişti. Ben de görünce Allah Allah bir baktım. Yani alakası olmayanları göndermişler, alakalılar yok içinde. Buna ne oldu? Tepki gösterdim. Yanlış yaptınız dedim. Bu listeler yanlış. Evet. Ben o zaman yanlışa yanlış dedim değil mi? Ne oldu ondan sonra? Buradan gönderilen o listelerdeki kişilerin pasaportlarına Türkiye'de el konuldu. Türkiye'de alıkonuldular. Bazıları mahkemeye beklemek zorunda kaldı ve buraya gelemediler. Burada işleri güçlerinde çok zorluklar yaşadılar. Böyle arkadaş biliyorum. 2005'ten 2007 yılları arasında dernek başkan yardımcılığı yapmış ki o zaman bulamadıkları için gel seni buraya yazalım demişler. Biliyorum. Çünkü bunları ben bildiğimiz için burada söyledik. Ne oldu? 2005-2007 yılları arasında arkadaşlar. Bu kişi 3,5 sene sonra Türkiye'den buraya gelebildi. Takipsizlik kararı çıkıyor. Yani adam gitse mahkeme çıksa hemen verecekler ona ama oraya mahkemeye bekle, şuraya bekle, buraya bekle, mağdur olanlar var. Diğer bakımdan aynı şekilde 2 senede gelen arkadaşımız var. Dernek üyesi yine. 2 sene uğraştı uğraştı. En sonunda geldi. Başka kişiler de var. Ama burada neye ben dikkat çekmiştim? Yani diplomatlar yazıyorlar veya işte diğer sosyal toplum, sivil toplum örgütü diyelim onlara, sosyal değil de sivil toplum örgütünde bulunanlardan ne yapmışlar? Elçi diplomatlarla şu şu FETÖ'cü, bu bu FETÖ'cü dine fişleme yapıyorlar. Ama bu kişiler FETÖ'nün derneklerinden çıkmayan kişiler. Ben de bunları bildiğim için ya bunları yazmamışlar, öbürlerini yazmışlar. Şimdi ne yapıyoruz? 4 sene sonra neler görüyoruz?
Evet. Neler görüyoruz? Büyükelçilik ne yazmış? Muteber vatandaşlarımız söylüyor. Arkadaşlar delil bu. Muteber vatandaşlarımız, muteber vatandaş dedikleri o FETÖ'nün derneklerinde aktif faaliyet durduranlar, olanlar ve çıkmayanlar. Şimdi ne oldu? En sonunda aradan 4 sene çıktı. Milletin elinde ne yapıyor? Gizli belge bile dolaşıyor. Nereden? Ankara'dan birisi Fethullahçılar almıştır yani. FETÖ'cüler onu almışlardır. Millete yayılıyorlar. Ben de bir arkadaşta gördüm. Birinin karşısına ne yazıyor? Anadolu Kültür Merkezi mensubu. Bayanın karşısına yazmışlar. Mensubu yazmış. Bir başkasına işte Diyalog Derneği'yle diyor, işte İş Adamları Derneği'ne de faal olarak gidip geliyor diyor. Bakın arkadaşlar. Türkiye'de ne yapıyorsun? Şimdi bir Buğra Kavuncu olayı çıkmış. 2007 ile 2010 yılları arasında Kazakistan'daki FETÖ Derneği'nin başkan yardımcılığını yapmış. İş Adamları Derneği. Katiyat. Ne diyor? Tiyat dine. Bunun FİTİAD'ı da Finlandiya'da var. Finlandiya Türk İş Adamları Derneği. Yani FETÖ, bunların aynı diğer ülkelerde de bulursunuz. Yani burada 2009, 2013'ten önce olanlar bile gönderilmiş. 2007 ile 2010 arasında orada dernek başkan yardımcılığı yapmış kişi ne diyor televizyonda? Ahmet Hakan'ın programına bağlandı. Ben diyor bunu derneğin diyor Fethullahçılarla alakalı olduğunu bilmiyorum. Bakın her şeyi yapın. Bunu bilmiyorum demesi doğru değil. Bakın FETÖ'cü olmayan dernekte üye olabilir. Çünkü niye? O ne diyor orada Kavuncu, gene Buğra Kavuncu? Milletvekilleri, bakanlar, işte başbakan, hatta büyük diplomatlar hep bu derneğe geliyorlar. Finlandiya'da geliyor. Büyükelçinin elinde kitapçıklar var. Onlardan çıkmıyorlar. Ben ne yaptım 2016'da? Müsteşar bunlardan hiç ayrılmıyor. Ya 13 Aralık'tan bir ay önce. Kasım 2013'te onlarla beraber müsteşar. Diyorum ki kendini niye yazmadın? Bu müsteşar neyi yazmış arkadaşlar? Ondan sonra ben hiç belge görmediydim ama sonradan neyi belgeleri de görüyoruz böyle. 2007, 2005, 2007'de dernekte başkan yardımcı olanı yazmış. Lan adamın hiç alakası yok. Uçmuş gitmiş. 2013'ten öncekilerin hepsini yazmış. Ve kendisi Kasım 2013'te orada bizim arkadaş, şimdi bir tanesi öyle imza atmış. İmza attığını da hatırlamıyor. Sonradan hatırlıyor. Lan çıkıyor. 2009'da imza atmış. Dernek başkan yardımcısı gözüküyor. 2013'ün Ocak ayında bunu çıkartmışlar. Yani yönetim hepten değişmiş. Bunun ondan da haberi yok. Yani gittiği yok. Çünkü yine imza lazım diyor, atıyor. E ne olacak? Bir bakıyor. Onun haberi de yok.
Ne oluyor? Ocak 2013. Ya müsteşar Kasım 2013'te onlarla beraber ve tutuyor bu adamı yazıyor. Ne oluyor? Hala da uğraşıyor yani mahkemeye çıktı. Savcı ne yapacak? Takipsizlik vermesi lazım. Savcı da ne yapıyor? Ya diyor bu 2009'daki imza sahte mi değil mi? Onu araştırıyor. Ya sen 2009'da neyi araştırıyorsun? 2013'te çıkmış. Yok ilişkisi olmadığına rağmen resmi belge var elinde. 2009'u araştırıyor. Şimdi sorun burada. Sen 2009'dakini araştırıyorsun. 2010'daki Kavuncu'yla ilgili hiçbir belge yok. Adam oturmuş. Nerede? İstanbul İl Başkanı olmuş. Parti başkan yardımcısı olmuş. Ha burada adaletsizlik var mı? Var. Ha ben Kavuncu FETÖ'cü diyemem. Onu artık diğerleri bul. Onu etmedi. Ama FETÖ Derneği'nde başkan yardımcılığı yapıp da bu derneğin FETÖ'cü derneği olmadığını söylemek ne yapıyor? Doğru değil. Ha, burada biz bunu küçük ülke Finlandiya'da görüyoruz ve bunlara ben uzmanım bu konuda artık yani. Çünkü niye? Ben de anti FETÖ'cü belge elime geçti. Niye? Ben bunları ortaya dökünce uyduruk belge düzenliyor Büyükelçilik. Anlatabiliyor musun? Uyduruk belge. Elinde öyle belgeler var ki sadece bunları ne olur bir gün olursa ne diyorlar bana? Cumhurbaşkanına gitsin bir kez seni dinlediği zaman bu işin akıbeti değişir. Ben 2016 yılında ne yaptım? Yazdım. Bu yanlış dedim. Gittim. Başbakan Binali Yıldırım'dı. Uğraştım. Getirdim onları, sundum her şeylerini. Dedim ki ya bunları yanlış yapılmış, bunları düzeltin diye. 4 senedir düzeltilmedi. Binali de gitti. Daha neler gidiyor, gidecek. Ne yapıyorlar? Bunlar bundan haber olmadıkları için benim bu yaptıklarımdan burada kendi kendilerine düzmece belgeler sunuyorlar. Ne yapıyor? Oradan bana etki edemediği zaman gidip beni Fin makamlarına şikayet etmiş müsteşar. Nasıl ediyor? Diyor ki ya bu benim onurumu kırdı. Niye bana beceriksiz dedi. Ne oldu? Fin mahkemesinden bana kağıt geldi savcıdan. Ne oldu? O kaybetmiş. Savcı diyor ki ben gittim ifade verdim. Güzel güzel de anlattım yani. Avukata da ihtiyacım yok. Savcı diyor ki bir devlet görevlisi diyor yanlış yaparsa vatandaş buna sen yanlış yaptın diyebilir. Beceriksiz de diyebilir. Çünkü beceriksizlik yapılmış. Ne oldu? 4 sene geçti. AK Partimiz ne yapıyor? Hükümet ne yapıyor? Bu sahte belge düzenleyenleri, vatandaşını zor durumda bırakanları orada hala daha tutuyor. Bir cezalandırma yok. Ben mahkemeye verdim ama. Büyükelçine, müsteşara verdim. Onlarla beraber 7 kişi de verdim. Burada aklanan, çıkan, kurtulanlar var. Siz de arkasını bırakmayın arkadaşlar. Çünkü burada ne var? Sahte belgelerle sizi mağdur edenler var. Bunlardan ne yapacaksınız? Bunları kanunen halledeceksiniz artık. Adam sahte belge düzenlemiş ya. Diplomat sahte belge mi düzenlemiş? Diplomat yanlış yapmış. Yapmaz mı diplomat? Yapar. Kapı kimin elimizde belge var. Şimdi görüşürüz. Bakıyorsun orada Anadolu Kültür Merkezi mensubu bayanın karşısına yazmış. Bakın. Bayanın karşısına iki tane bayana yazmışlar.
Anadolu Kültür Derneği var. Bu dernek 13, 15 ve 20, 13 diyelim Aralık, yani Aralık'taki bu FETÖ'cülerin darbesinden iki kez uğraştılar. Ondan sonra 2014'te, 2015'te Anadolu Kültür Derneği'nin başkanı, Fethullahçıların Derneği, FETÖ Derneği, Finlandiya'da Finlandiya Türk Dernekleri Federasyonu Başkanı yapıyorlar bunu. Kim yapıyor? O muteber deyip vatandaşı ispiyonlayan kişiler. Anadolu Kültür Derneği Başkanı, Finlandiya Dernekler Federasyonu Başkanı yapıyorlar bunları arada. Kimler var burada? İncik Boncuk Dernekleri. Bunu büyükelçilik yapmış mı? Yapmamış. Ne yapmış? Gariban kişileri bildiriyor. Kimlerle bildiriyor? Bunlarla bildiriyor. Bunların elinde benim belgem var mı? O bildikleri bayanın kocasına ne diyorlar? Bunları biz biliyoruz. Ailecek diyor bunlar FETÖ'cüdür diyor. Lan ne alakası var? Sen almışsın o derneğin başkanıyla beraber Onur Başkanı gibi Dernekler Federasyonu Başkanı yapmışsın. Beraber gidiyorsun. 2014'te 15'teki bunların toplantılarına katılıyorsunuz. Sonradan geliyorsunuz, biz müsteşarlarla oturduk beraber. Hepimiz gittik. Milleti bildirelim, ne kadar fazla bildirirsek o kadar fazla mağdur. Biz de bu aradan sıyırırız. Adam Zaman Gazetesi'nde yazı yazıyor, köşe yazı yazıyor. O yok, orada kültür merkezine. Öbür taraftan garibim. Yani arkadaşlar o kadar üzülüyorum ki ona. Ya kültür, diyalog ve Finlandiya diye İş Adamları Derneği'nin diyor faaliyetlerine katılmış diyor. Ya büyükelçiler bunlardan çıkmıyorlar. 2012'de fotoğraf var. 11-12'de Ali Babacan orada başbakan yardımcısı. Büyükelçi fotoğrafta gözükmek için arkadan kafasını kaldırıyor ya ticaret müşaviriyle. Kafasını kaldırıyor, beni görün diyor. Kaybolmuş onların arasında. Ali Babacan ne diyor Finlandiya Cumhurbaşkanı'na? Bunlara sahip çıkın diyor. Biz bunların arkasındayız diyor. Ve bakansız, milletvekilsiz bunların yani bunlarsız onların yanına yaklaşma mümkün değil. Ali Babacan'ı biz görmedim, ben görmedim. Gelmiş gitmiş. Mehmet Şimşek'i ben görmedim. Ranzada yatmış kardeşim. Diyalog Derneği'nin ranzasında yatıyor. Otelde yatmıyor bakanın senin. 2012 yılı. Niye? Onlar da millet bakıyor. Onlar orada, biz gidelim oraya. Millet gitmiş oraya. Milletin hepsini tutup dine. Sen şey et nedir o? Orada fotoğraf olanları veya gitmiş oraya katılmış dine. FETÖ'cü dine. Dön gönder Türkiye gariban vatandaşı. Öbür tarafta gerçekler, faaliyet gösterenler ne oldu? Onlarda hiçbir şey yok. Onlar ispiyoncu. Ben de ne dedim orada? Gördüm. Lan yanlış var burada diyorum. Ya diyorum kendinizi niye yazmadınız diyorum. Müsteşara ne diyorum? Kendinizi. Adam bakıyor oradan bana uyduruk belgeler uyduruyor. Bir taraftan ne yapıyor? Oradan dikiş tutturamıyor. Bakın bir şey gelmiyor. Burada gidiyor Fin polisine, Finlandiya.
Da beni ne yapıyor? Ya diyor bu bize onurumuzu kırdı. Niye beni sindirecek? Polis ne diyor? Devlet görevlisi yanlış yapıyor ya. Ben başbakana, cumhurbaşkanına da yanlış yaptı diyemem mi derim. Sen kimsin ya? Diplomat yanlış yapmış. Dedim uyduruk belge yapmışsınız. Uyduruk liste hazırlamışsınız. Listelikler liste yapmış dedim. Doğru mu? Doğru demişim. 4 sene sonra haklı mıyım? Haklıyım. Ne oluyor? Buğra Kavuncu'ya ne yapıyorsunuz? Hiç. Var mı orada Kazakistan'da demek büyükelçilikler? Daha şeymiş yani 2010 yılında ayrılmış diye adamı yazmamışlar. Ama sen burada doldurmuşsun 2005, 2007 ya. Ve hala daha bu kişiler pasaportları gitmiş, Türkiye'ye gidemiyorlar. Bunlara yönelik bir şey yapılmıyor. Yapılıyor mu? Yapılmıyor. Bu işe el atması lazım. Cumhurbaşkanımızın hep bana dediler başından beri, 2016'dan beri. Yani beni bir defa dinlese bu iş çözülecek. Çok kişi mağdur yurt dışında. Köşe yazıları yazdım. Dile getirdim. Ne oldu? Gitti de beni de şey yaptılar. Nedir o nasıl susturabilirler diye uyduruk uyduruk şeyler yapmışlar. Ne oldu? Anti FETÖ'cü belge var elinde. Ben bu zirvede olduğu zaman ne dedim? Para vermeyin dedim. Gitmeyin dedim millete. Çünkü dedim burada ne var? Kurban topluyor adam. Kurbandan %10 vereyim diyor. Karşıdaki adama teklif ediyor ki bana kurban bulabilir misin? Sana %10 verirse öbürüne kaç verecek? Ben bunu 2008'lerde dedim. 2005'lerde, 6'larda dedim. Ne oldu? Sonradan çıktı ortaya. Dediklerimiz yok ya, öyle şey yoktu. İnanmıyorlar. Evet arkadaşlar. Burada Buğra Kavuncu olayı neyi ediyor? Türkiye'dekiler langurt lungurt. Ay alçak şerefsiz diye bakıyorsun video dolduruyor. Adam bağırıyor, öbürü hakaret. Buna olayın içini bilmiyorsunuz. İşini bilmiyorsun. O derneğe üye olup da ben başkan yardımcısı yapıp da ben bu derneğin onların derneğin olduğunu bilmiyorum dediği zaman adam yalan söylemiştir. Ha, Ümit Özdağ bunu dile getirdi. Demek adamın elinde belge vardır. Ha, Ümit Özdağ'ın belinde büyük bir ihtimalle belge vardır. Ona göre konuşmuştur. Ben kimseye direkt olarak FETÖ'cü diyemem. Onu mahkemeler karar verir. Elinde delil varsa var verir. Zaten kendilerini inkar etmiyorlar onlar. İnkar ama diğerleri halk mağdur. Yani 4 sene sonra bir bayanın yani pasaportunda tatil kaldı. Gitti Türkiye annesi babasına her gün bekliyordu. Nasıl ölecek? Ölürse ne yapacağım diye. Diğerleri öldü, annesi ölen var. Babası ölen var. Mağdur olan Türkiye'ye gidemiyor adam. Gitse mahkeme çıksa aklanacak. Ama bunu nasıl aklayacaksın? Benim mobil savcılık olayı olması lazım. Gelip yurt dışında büyükelçilikte bunların elçiliklerde veya bir yerde bunların ifadelerini alacaksınız. Ondan sonra gidip Türkiye'de bunların hakkında işlem yapın. Yani ifadesini alın. Adam Türkiye'ye gittiği zaman Türkiye'den çıkamıyor. Çıkamadığı zaman işini gücünü kaybedecek. Adamlar hepsi mağdur durumda şu anda bekliyor. Bak gerçek FETÖ'cülere bir şey demiyorum. Onlar zaten kendilerini inkar etmiyorlar. Arkadaşlar yine bir videoyla sizlere seslendim. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.